Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım her şey sizler için, her şey yolundadır. Evet, bu hafta gökyüzü bizlere güçlü enerjiler sunuyor ve şimdi on yedi yirmi üç Şubat haftasını konuşacağız sizinle. Gökyüzündeki hareketler hayatımızda önemli dönüşümleri evet tetikleyebilir. Merkür, Merkür zaten balık burcuna geçiş yapıyor. Zihinsel dünyamız daha bir derinleşiyor, sezgilerimiz güçleniyor ve düşüncelerimiz daha soyut bir hale geliyor. İletişimde kelimelerden çok böyle duygular, sezgiler ön planda olacak. Mantıktan çok hislerimizle hareket edeceğimiz, böyle rasyonellikten uzaklaşıp ruhsal farkındalık kazanabileceğimiz bir dönem başlıyor bizler için. Bu hafta yaşanabilecek olaylar kişisel haritalara göre farklı etkiler elbette ki gösterecek. Eğer astrolojiyi yakından takip etmek, haftalık ve aylık burç yorumlarından böyle anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizler için burada olmaya devam edeceğim. Şimdi eğer çayınızı kahvenizi aldıysanız şimdi hemen gelin. Hazırsanız on yedi yirmi üç Şubat haftasını birlikte şöyle bir keşfedelim. Sevgili Yay burcu, bu hafta yöneticiniz Jüpiter olayların tam merkezinde olacak. Perşembe günü burcunuzda gerçekleşecek olan ilk dördün fazı bazı önemli duygusal kararlar almanıza sebep olabilir. Hafta Mars'ın dördüncü evinizde bulunan Satürn'le olumlu bir açı yapmasıyla zaten başlıyor. Son birkaç yıldır Satürn'ün bu konum pek de eğlenceli sayılmaz aslında. Taşınma, evle ilgili tamiratlar ya da kira sözleşmeleriyle ilgili sorunlarla uğraşmış olabilirsiniz. Belki de aile büyüklerinizden birine destek olmanız bile gerekmiş olabilir veya duygusal anlamda içe kapanma yaşadınız. Ancak bu hafta Mars'ın getirdiği enerji ve Satürn'ün bu sistematik yaklaşımı sayesinde bu konularla ilgili somut adımlar atabilirsiniz aslında. Özellikle nerede veya nasıl yaşayacağınıza dair netleşmek için iyi bir dönem olabilir sizler için. Hafta boyunca Güneş'in özellikle de Salı günü Balık burcuna geçişiyle birlikte duygusal yüklerinizin böyle bir kısmını daha bir hafifletme şansınız olacak. Satürn size bazı zor sorular sormuş olabilir. Ancak bu dönemde olayları böyle daha kabullenici bir perspektiften değerlendirebilirsiniz ve bu her şeye boyun eğmeniz gerektiği anlamına da tabii ki gelmiyor. Ancak kendinize daha derin bir duygusal farkındalığı açmanız gerekebilir. Yay burcu olarak zaten genellikle böyle moraliniz bozulduğunda hızlıca toparlanır ve yeni bir maceraya atılırsınız. Ancak bu hafta geçmişten gelen bazı duyguların böyle tam anlamıyla çözülmeye ulaşmadığını fark edebilirsiniz. Çözüme ulaşmadığını hatta anlayabilirsiniz.
Önümüzdeki dört hafta boyunca bu konulara daha yakından bakmanız gerekebilir. Merkür de geçen hafta dördüncü evinize geçtiğinden dolayı bu hafta böyle iletişim konularında son derece etkili olacak. Ancak Perşembe günü sizin burcunuzda, yani yay burcunda gerçekleşecek ilk dördün fazı sizi duygusal olarak neyin size iyi geldiğini gerçekten anlamanız gerektiğini size vurguluyor olacak. Önünüzde eğer bir plan varsa sadece mantıksal açıdan değil, duygusal olarak da size uygun olup olmadığını mutlaka sorgulamalısınız. Aynı gün Jüpiter ile Merkür arasında bir kare açı meydana geliyor zaten. İşte bu kare açıda özellikle biriyle önemli bir konuşma yapıyorsanız daha fazla böyle iyimser ya da abartı düşüncelere kapılmamanız gerektiğini işaret ediyor. Karşı tarafın böyle söylediklerini gerçekten dinlediğinizden emin olun ve itirazlarını göz ardı lütfen etmeyin. Hafta genel olarak oldukça sosyal bir enerjiye sahip zaten. beşinci evinizde ilerleyen Venüs çekiciliğinizi ve sosyal cazibenizi daha da bir arttırıyor. Bu hafta böyle dışarıya çıkmak, insanlarla bağlantı kurmak için de harika bir dönem olabilir sizler için. Ancak kalabalık bir ortam yerine daha sakin, daha tanıdık bir yerde vakit geçirmek isteyebilirsiniz elbette. Hatta birine özel bir yemek hazırlama fikri de hoşunuza gidebilir. Hafta böyle sonuna doğru Balık burcundaki özellikle yoğun böyle gezegen toplaşmasına rağmen Venüs ve Jüpiter'in de yapacağı muhteşem açı sizi romantik veya duygusal anlamda önemli bir gelişmeye doğru yol aldırabilir. Özellikle sizi gerçekten anlayan, duygusal olarak destekleyici bir kişiyle aranızda güçlü bir bağ oluşabilir sevgili yaylar. Bu hafta ilişkiler açısından oldukça şanslı ve güzel fırsatlarla dolu olabilir sizler için. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.